Merhaba sevgili dostlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, on yedi Mart Salı Adana ve Kocaeli yarış programına tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Adana'da dokuz koşulu bir programımız var. dokuz koşu dediğimiz zaman yani ne oluyor? Birinci altılı ve ikinci altılı, iki altılımız var sevgili dostlar. Kocaeli'de de yedi koşulu bir programımız var. Evet, Adana'da birinci koşudan itibaren ilk altılımızın startı veriliyor. Saat on dörtte sevgili dostlar Maiden bir koşuyla start alıyor. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alıyor. Evet, on bir atın start alacağı bu koşuda sizlere iki at önereceğim. Onların da sebepleri şöyle. beş numara San Benito Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. İlk atım beş numara olacak. Bunun nedeni de yani şöyle söyleyeyim. yirmi dokuz Şubat'ta bir koşu gördü sevgili dostlar. Yani o kadar yoğun bir yağmur vardı. Neredeyse su, suyun içinde start aldı ve de yarışı güzel bir dereceyle, yani üçüncülükle ayrıldı. Yani etkilendiğini düşünüyorum. Gerçekten daha da iyi koşabilirdi. beş numara San Benito'yu ilk atım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım iki numara Ateşin Alevi. O da yirmi dokuz Şubat'ta koştu. Gruplar farklıydı. Ayrı ayrı gruplarda. O zaman Müslüm Çelik bu beş numaraya da binmişti sevgili dostlar. Şimdi Mehmet Salih Çelik biniyor beş numaraya. Müslüm Ateşin Alevi'ne ikinci kez binecek. O da yirmi dokuz Şubat'ta o yağışlı yağmurda <clears throat> böyle kötü bir pistte, sulu pistte o da beşincilikle ayrıldı. Bakmayın beşinci olduğuna, yani derecesi beş numaradan yani bir tık daha iyi, yani bir, bir buçuk saniye bilemedin iki saniye daha iyi bir dereceyle ayrıldı ama beşinci oldu. O zaman çok süratli gitmişti yarış. Bu da etkilendiğini düşünüyorum e, bu pistten. Şimdi pist e, normal olacak ve normal olduğu için iki attan biri kazanır ama hangisi olduğunu e, ayırt edemedim sevgili dostlar. Banko olarak ikiyi verecektim ama beş de e, bu pistten etkilendiğini düşünüyorum. Yani iki beş yeterli olacağını düşünüyorum. E, birinci altılımızın ilk ayağında sevgili dostlar. Evet, ikinci koşu birinci altılımızın ikinci ayağı oluyor. Şartlı iki, dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. Hemen burada ilk atım yüz seksen beş günlük aradan sonra ilk defa piste çıkacak olan, yani Has Yağız, kalite her zaman kalitedir sevgili dostlar. İlk şansım üç numaradan yana kullanmak istiyorum. Saadettin Boyraz'la start alıyor.
İlk tercihim üç numara olacak. İkinci atım o da otuz sekiz günlük bir aradan sonra tekrar e, kum piste çıkıyor sevgili dostlar. O da bir numara Özdemir Bey. Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan apranti arkadaşımız da yani son koşusunu gerçekten bayıldım. Harika bir koşu çıkarttı. O zaman altmış bir kiloydu. Şimdi de e, apranti indirimine gidip elli altı kiloyla koşuyor sevgili dostlar. Bunu da ikinci şanslı atım olarak sizlere önereceğim. Son olarak iki numara diyorum Hakkan'ı sevgili dostlar. Bunun da son e, iki koşusu e, muntazamdı. Gerçekten harika bir koşu çıkarttı. iki numarayı da e, ikinci atım olarak, pardon üçüncü atım olarak sizlere önereceğim. Yani iki bin yüz metrede koştu. Dördüncülükle ayrıldı. Şimdi iki yüz metrede kısaldı. Yani sonlarda gerçekten e, harika e, gelen bir atımız. E, bunu da yabana atmayalım. ikiyi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Yani tercihim üç, bir ve iki nolu atlardan yana kullanacağım sevgili dostlar. Birinci altılımızın ikinci koşusunda. Evet, üçüncü koşu handikap on dört dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. Burada da üçüncü koşu birinci altılımızın üçüncü ayağı ve de yedili plasemizin başlangıç ayağı oluyor. Burada da iki at e, ön plana çıktı. Hemen sizlere onları burada e, tecrübeli, e, tecrübesine sahip oldum. Yani bu bin dokuz yüz metreye koşan iki at var. O da dört numara sevgili dostlar. Üst üste yani bu tecrübeye sahip olan bu mesafeye e, ikincilikle ayrıldı ve de e, iyi koşacağını düşünüyorum. Bu sefer dört numaraya ilk şanslı atım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım üç numara olacak. Yine bu mesafe üç sefer üst üste koştu. İkisinde ikincilik, e, son koşusunda da dördüncülükle ayrıldı. Yani üç ile dörtten yana kullanmak istiyorum. Burada Fibilya Halis Karataş'la start alacak olan, yani mesafe uzun gelmezse bilmiyorum. Uzuna ilk defa çıkacağını e, gördüm. Ve de e, kuponumu da değerlendirmeyeceğim. üç ile dörtten yana kullanmak istiyorum. Bakalım bir uzun koşsun da e, görelim. E, belki bizi yanıltır, kazanabilir. Ama tercihim üç ile dörtten yana kullanmak e, istedim. E, tabii ki yarın sürdürek favori çıkacağını düşünüyorum altı numaraya. Ben kuponumda üç ve dörtten yana kullanmak istiyorum sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşu birinci altılımızın dördüncü ayağı oluyor. İkinci altılımızın başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar. Burada sizlere banko önereceğim. Maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alacak. Ee, burada bankomuz oluyor. İlk startında çok ağır E, kumda koştu. Yani o da e, sulu kumda koştu sevgili dostlar. Gerçekten yani her tarafı bulandı, çamura bulandı neredeyse. Gene e, Vedat e, İbiş'le start alıyor. İlk startında gerçekten güzel bir ikincilikle ayrıldı. Kalite at gibi koştu. Yani e, kafayı da almıştı. Ama ne yazık ki ikincilikle ayrıldı. Son e, iki yüze geldiğinde at bir sağa gitti, bir dışarı gitti. Yani pistten gerçekten çok etkilendi. Bu sefer e, pistte normale döndüğünü e, düşünüyorum Adana'da. Ve de altı numarayı sizlere banko olarak önereceğim. Vedat İbiş'le start alacak olan e, Nalak koşanı sizlere banko olarak önereceğim. Tabii ki e, bunun kötü koşması durumunda e, rakip isteyen gene sevgili dostlar aynı koşuda beraber koşmuşlardı. yedinci oldu. O da dört numara My Head olacak. O da Saadettin Boyraz'la start alacak. Son koşusunda yedincilikle ayrıldı. Ama e, bakmayın yedinci olduğuna, o da etkilendi. Aynı koşuda beraber koşmuşlardı zaten Nal koşanla. Etkilendiğini düşünüyorum. Yedincilikle ayrıldı. Bir tek rakibi olursa dört numara olur. Ama yarın e, banko olarak altı numarayı kuponumda tek olarak bırakacağım sevgili dostlar. İkinci altınımızın başlangıç ayağı, birinci altınımızın dördüncü ayağında. Evet, birinci altılımızın beşinci ayağı, ikinci altılımızın da ikinci ayağı oluyor. Beşinci koşu satış bir. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kumla start alıyor. Gerçekten şu satış koşularında yani e, nefret ediyorum. Gerçekten yani zor bir koşular oluyor. Bazı zaman favori de geliyor, bir türlü çözemiyoruz. Bomba da patlıyor ama burada gerçekten zor koşu olacağını düşünüyorum. Ee, benim tercihim yani sıralamam yedi e, Uğur Timur'la start alıyor. Son e, iki koşusun harikaydı. Birini kazandı. Bir tanesinde de ikincilikle ayrıldı. yedi numara ilk atım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım altmış üç günlük aradan sonra e, piste çıkacak olan sevgili dostlar gerçekten Alperen, e, biliyorsunuz e, kaliteli bir atımız. Mehmet Salih Çelik de start alıyor. Aprant arkadaşımıza bir numaradan yana kullanmak istiyorum. Üçüncü atım iki numara olacak. Müslüm Çelik de start alıyor. O da e, üçüncü atım olarak sizlere öneriyorum. Dördüncü atım Holosko. Biliyorsunuz sonlarda ve de yarışı önlerde takip edip sonlarda atacağı sprintle fotoya uzanabilir. Dördüncü atımda üç numara Holosko olacak. Beşinci atım on numara.
Ee, sevgili dostlar, son iki koşusu gerçekten güzel. Yani güzel yarışlar sergiliyor ve de kumda on numarayı da burada beşinci atım olarak sizlere öneririm. Son olarak da dokuz numara Kumarbaz sevgili dostlar. Bunu da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Ee, yani yedi, bir, iki, üç, on ve dokuz nolu atlar benim için yeterli olacak. Ee, satış koşusu gerçekten zorlu geçeceğini düşündüğüm e, bir ayak olacak. Aman diyorum, buradan yatmayalım sevgili dostlar. Evet, altıncı koşu birinci altılımızın son ayağı, ikinci altılımızın üçüncü ayağı oluyor. altıncı koşu Vali koşusu, Adana Vali koşusu olacak. Grup üç, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kumla start alıyor. Burada da banko olarak önereceğim. O da kim sevgili dostlar? Oğuz Boylu. Biliyorsunuz İzmir'den sonra e, çok başarılı koşacağı Adana'ya geldi ve de gerçekten yani Adana pistine e, çok uyumlu olduğu Oğuz Boylu'yu sizlere banko olarak önereceğim. Yani İzmir'de bir türlü isteneni veremedi ve de Adana'ya ilk ayak bastı. Tekrardan Adana'ya geldi ve de gelir gelmez de kazandı sevgili dostlar uzun mesafede. Şimdi kısalan biliyorsunuz Oğuz Boylu uzun kısa fark etmiyor. Yani geçileceğini de düşünmüyorum. Yani burada e, kim ona rakip olabilir? Bir tek Aşemez görüyorum. Bir de Ateş Bibi ama e, geçileceğini düşünmüyorum. Banko olarak kuponumda yarın Oğuz Boylu'yu bırakacağım sevgili dostlar. Evet, yedinci koşu ikinci altılımızın dördüncü ayağı oluyor. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre kumla start alıyor. Burada da hiç e, uzun e, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada da yani sizlere bir banko önereceğim. E, yani e, hiç lafı da uzatmaya gerek yok. Bu grubun gerçekten iki üç adım önde gördüğüm o da Afrikander olacak sevgili dostlar. Yani bunu yarın bunu da kuponumda banko olarak bırakmak istiyorum. E, Kadir Tokaçoğlu'yla start alıyor. Yani bunu da geçileceğini düşünmüyorum. Tabii ki bunun kötü koşması durumunda Afrikander'in sevgili dostlar devreye girecek olan dört numara Yükselim, iki numara Zübeyir ve de üç numara Bosta Bebeği devreye girebilir. Yani tabii kötü koşması durumunda bir Kayızberk orijini olan Afrikander'i yarın kuponumda banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Bir de yollaşan, yani bakmayın burada e, gerçekten şey görünmüş. Birazcık altlarda kalmış ama o da bir turbo orijini. E, beş numara kötü koşması durumunda dört, üç, iki ve de on nolu atları değerlendirebilirsiniz. Ama yarın benim kuponumda beş numara Afrikander tek olarak bırakacağım sevgili dostlar.
Evet, sekizinci koşu e, ikinci altılımızın beşinci ayağı oluyor. Handikap on altı dişilere mahsus. dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alıyor. Burada da e, yani çok zor bir koşu, yani çözemedim bir türlü. Yani bütün atlarımızın e, en zor koşu olacak bu koşu. Gerçekten e, uzunu kısayı hepsi e, çok iyi koşan atlarımızın bir araya geldiği bir grup sevgili dostlar. Yani burada ayırmak istediğim zaman bir e, Lady Turpar, iki Gül Matra, altı Renk Farkı ve sekiz Elonia olarak ayırırım. Kuponumda yani dört ata kadar düşürürüm ama gerçekten kapamalık bir ayak. Kimi çıkartacağız? E, o gelir. Yani burada e, ara veren atlarımız da yani bir arada, yani üç numara yüz kırk üç günden beri start almıyor. O da tecrübeli jokey Halis Karataş'ta var. Kaliteli bir at sevgili dostlar. Ne yapacağını bilmiyorum. Ve de dört numara Melek Özge. O da yüz on dört günlük bir aradan sonra e, tekrar piste çıkıyor. O da şampiyon jokeyimiz Ahmet Çelik de üstünde. E, yani bir kapamalık ayak. Gerçekten bombanın patlayacağı bir ayak sevgili dostlar. Zor bir koşu. Benim e, ayırdığım yani bir, iki, altı ve sekiz olarak kuponumda yer vereceğim. Ama kapamalık bir ayak diye sizlere tavsiye ediyorum. Çok zor bir koşu olacak. Çok zor koşu bizleri bekliyor. İkinci altılımızın beşinci ayağı sevgili dostlar. Zor koşuyu koymuş. Yani burada yatarsak beşinci ayakta başka oynayacağımız e, bir şey de kalmıyor. Aman diyorum, yani bütçesine göre oynuyoruz. Evet, bütçemize göre oynuyoruz. Bütçesi olan arkadaşlar, verdiğim tekleri güvenip atan arkadaşlar beşinci ayağa yani sekizinci koşuyu haşla geçebilirler. İnşallah tuttuğunuz atlar e, gelir sevgili dostlar. Ganyan olur ve de kazanan bizler ve hepimiz oluruz. Evet, dokuzuncu koşu ikinci altılımızın son ayağı oluyor. Burada da Maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alıyor. Burada bir e, gene sürat koşusu olacak. on iki atımızın start alacağı bu koşuda hemen e, ilk atım sevgili dostlar beş numara olacak. E, bunu da söylememin sebebi beş numara e, uzundan sonra yani, yani bu kısa mesafede gerçekten harika işler başarıyor. Ve de Mücahit Bayır'la e, yani tek de bile düşünebilir. Ama rakip olarak sizlere burada dört at önereceğim. İlk şanslı atım beş numara diyeceğim sevgili dostlar. Yani kaçıp kafaya alıp beyaz bayrak ayna yarışta seyredebiliriz. İlk atım beş numara. İkinci atım Halis'le start alacak olan e, o da üç numara sevgili dostlar. Son iki koşusunda da zaten Halis binmişti. Yine e, üçüncü kez de üstüne biniyor ve de e, getirmeye de çalışacak. İkinci şanslı atım üç numara olacak. Evet, ilk defa e, start alacak olan bir atımız var. O da Uğur Timur'la start alıyor. O da bir numara. Zaten iki kere e, golap yaptırmış. Gerçekten güzel golap yaptırmış. Yani çıkıp e, gelebilir de ilk startında birinciliğe, yani Maiden'e veda edebilir. Bir numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak sevgili dostlar on numara e, Büyükhan Kızı. E, bunu da güzel e, kum performansına sahip olan bir atımız. Bunu da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Yani son ayaktan da yatmayalım. Yani tercihlerim beş, üç, bir ve on nolu atlardan yana kullanacağım son ayakta. Evet, Bursa'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, sizlere Adana e, şablonum buydu sevgili dostlar. İnşallah bunun üstesinden gelir ve kazanan ve şanslı kişiler bizler oluruz. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Tuttuğunuz atların ayakları düz bassın. Sevilen ve şanslı kişiler hep beraber olalım sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bol şanslar.